Senin yerin çok havadar, çok yüksek, çok rahat, değil mi?
Ama e,
Ne kadar ferah bir yer. Yani insanın hayvancılık yapası geliyor.
ay yapası gelir.
<laughs> Değil mi?
Aynen veteriner buraya.
Bazı yere gidiyorsun, insan hayvancılık yapmak istemiyor.
Veteriner bura, veteriner buraya geldi. Burayı gördü. Bölgede ama bölge olarak veterineri dedi ki sıfır asit, sıfır koku dedi. Yani tam hayvan yapacağın yer dedi. İyi yapmışsın damını diye.
Benden de veteriner olurdu.
<laughs> Olmuş bile.
<laughs> Hemen teşhisi koydu.
<laughs>
Çünkü çok damlara giriyorum, yerlere girip çıkıyorum.
Aynen.
Bakıyorum, bu ferahlık çok önemli, yapı çok...
Şimdi, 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 şimdi baksana e, o kadar şey geliyor ki yani e, rüzgar alıyor, soğuk alıyor, tamam mı? Hayvanın beslenecek hayvan da soğukta olması lazım.
Evet.
Kapalı yer olmaması lazım.
Çok kapalı, hayvan bunalır.
Aynen buna. Heh. Aynen de öyle. Kış da olsa soğuktan korkmayan bir şey.
Evet. Evet. Burayı satıyoruz.
Satıyoruz.
Hayvancılık yapanlar için, yapmak isteyenler için çok çok ideal.
Evet. Aynen.
Her köyde bir evim olsun.
Çok aynen. Hiç hiçbir ihtiyacı yok.
Sağlam betonarme bir evim olsun. dört artı bir kocaman devasa bir ev.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Güzel bir damım olsun, sistemim olsun. Sistem hazır, sizi bekliyor. Değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Parası olan alsın mı burayı?
Alsın, hiç beklemesin.
<laughs> Alsın, ben de işime bakayım.
Kaçırmasın yani. Kaçırmasın bile yani.
<laughs> Değil mi?
Kaçırmasın. Aynen.
Kaçırmasın. Bak hayvanlar da hadi, hadi gelin, gelin. Gelin diyor. Mö diyorlar. Evet, şimdi <clears throat> evimizden çıktık. Dam, damlara gidiyoruz. Bu köpeğin adı ne?
Ben ona bir isim bulamadım ben daha ya.
Bulamadın mı? Senin adın isimsiz mi?
Oo. Oo.
Maşallah. Tamam tamam tamam, sorun yok.
Kangal melezi.
Tamam tamam, teslim oldum. Teslim oldum, tamam. Sakin. Bayağı hırçın bir şeymiş ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Karesi'ye geldik. Evet, Karesi, Karesi'de ilçe burası oluyor. Aynı Gönen gibi, Manyas gibi bir ilçe. Burada Deliktaş köyü veya Deliktaş mahallesi diyelim. bin sekiz yüz otuz beş metrekare arsa içerisinde mustakil betonarme ev, hayvan damı ve samanlık var. Büyük bir köy, iki yüz haneli büyük bir mahalle. Bakkalı var, ulaşım sorunu yok. Balıkesir'e ne kadar?
on altı kilometre.
on altı kilometre Balıkesir merkeze. Şimdi burası sizin yeriniz, kendi yeriniz. Burayı satacaksınız.
Evet.
Ee, tabii hayat, insanın hayatı değişince bazı değişiklikler yapıyor.
Aynen.
Satmanız gerekiyor.
Aynen.
Şimdi burayı iki bin on dört yılında yaptınız burayı.
Evet.
Ev, ev bu şekilde.
Hı hı.
üç artı bir mi?
Ee, dört artı bir.
dört artı bir.
Aynen.
Kendiniz yaptınız.
Evet.
Betonarme bir ev değil mi?
Evet. Evet.
Betonarme.
Evet. Betonarme.
Kolonlu kirişli mi?
Aynen öyle.
Kolonlu kirişli. Hani öyle yığma, köy evleri genelde yığma oluyor ya.
Değil değil. Aynen.
Yığma değil, kolonlu kirişli.
Değil.
Güzel, önü açık. Güzel bir manzara var.
Evet.
O dikkatimi çekti.
Evet.
Yani şöyle bir göster.
Aynen.
Bakın biraz yüksekte. Güzel bir doğa var.
Aynen aynen.
Bakın tarlalar, tepeler. Güzel yani. Ee, bu aşağıdan çıkış mı var köyün?
E, Yani evet.
Çıkışı var değil mi?
Yollar var. Aha.
Yukarıda köyler var herhalde.
Karşıda evet.
Bakın öyle yukarıda yollar gidiyor böyle. Güzel, doğası güzel. Şimdi senin burada büyük bir dam var.
Büyük bir dam var evet. Gez, gezeceğiz mi önce gidelim mi?
Şimdi <clears throat> önce evi mi göster? Dam orada.
Evet.
Dam orada. Kaç büyükbaş hayvan var burada?
elli baş büyük başlık yerim var. E, hayvan sattım hayvanlara.
Ha, elli baş büyükbaş bakılabiliyor.
Evet. Aynen.
Mera var mı burada?
Mera var.
Köyün merası var. Kaç dönüm vardır takriben, bilgin var mı?
Var. iki bin vardır.
iki bin dönüm.
Evet.
Oo, çok iyi. Merada hayvan otlatabiliyorsun.
Bay, bayırla beraber mera. Aynen.
Yakın mı? Yakın mı?
Yakın. Yakın köyün.
Hayvanı götürüp getiriyorsun değil mi?
Aynen. Şöyle çıkıyoruz. Aynen.
İleride mera alanı var. Evimize bakalım o zaman.
Bakalım.
Müsait mi? Bir, bir bakın.
Bir bakalım.
Bu balkon kapatılmamış, açık bırakılmış.
Aynen.
Buraya bir korkuluk yapabilirsiniz bu şekilde. Bakın çok da güzel bir görünüm yani. Şurada oturup çayını içeceksin değil mi?
Evet.
Ben oturayım ya şu. Vay ay ay ay.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, böyle serin serin.
<laughs> Evet, serin serin burada oturuyor, çayını içiyorsun değil mi?
Aynen aynen. Çayını kahvesini.
Vallahi önünde açık, önünde kapalı değil.
Evet. Aynen böyle bu bu manzarayı bu şekilde görebilirsin yani.
Burada. Evet, manzara güzel. Hayvan var burada. Hayvanlar da güzel. Kaç tane var hayvan?
sekiz tane besli danası var.
Besi danası sekiz tane. Ne kadar güzel, yakışıklı bir dana o ya. Baksana.
Aynen.
Köy, köy büyük bir köy. Büyük bir mahalle. Böyle yukarıya doğru gidiyor değil mi?
Evet.
Buralarda da var. Çok böyle sık sıkı sıkı bir köy değil. Yani böyle dağınık bir köy değil mi?
Değil değil değil. Aynen aynen öyle.
Evet, güzel. Yani böyle büyük tepelik de değil.
Değil. Oturumu çok güzel yerde.
Oturumu güzel, değil mi?
Çok güzel bir yerde aynen.
Girelim mi içeriye?
Girelim. Girelim içeri.
Siz önden bize geç geç bize yol göster.
Eyvallah. Buyurun siz. Nereden girelim? Mutfak, oda.
Tamam, buradan başlayalım. Buradan mı başlayalım?
Tamam.
Evet, bu televizyondan başına çıkayım dışarı, tamam.
Sen.
Tamam. Gel.
Sen müsaade et. Gel.
Evet, evet, tamam.
Bu şekilde bir geniş bir koridor, geniş bir koridor var.
Koridor, koridoruyla. Aynen. Hı hı.
Ee, şey yapmamışsın. İyi olmuş. Böyle daha iyi.
Aynen.
Alçı malçı falan çok hoş değil.
Değil değil. Sa sade.
Evet. Bakın burada bir oturma odası.
Salon.
Salon kaç metre var?
yediye dört.
yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekiz metrekare geniş bir salon. Camlar pimapen.
Evet.
Bakın hayvan dam karşınızda. Buradan da bakabilirsiniz hayvanlara.
Hı hı.
Evet, güzel bir kuzine soba.
Aynen.
Yakıyorsun değil mi? Isıtıyor mu?
Şu, şu anda değil.
Şu an tabii ki. <laughs>
Odalardan
Tamam, böyle devam edelim. Burada tuvalet banyo var herhalde.
aynen. Bir oda, bir odamız bu.
Girelim. Bir oda burası. Bakın bu şekilde. Yani tabii siz bu ince detayları yapabilir insanlar değil mi? Böyle avize takabilir, kenarlara bir şeyler yapabilir.
Aynen, aynen iş, aynen iş.
Yani sen çok fazla köy usulü kullandığın için detaylara inmedin değil mi?
Yani aynen normal, evet. Aynen. on numara evi yaptım ama e, dizayn etmedik. Hani yani çok yani kendimize göre normal bir şey sürdük.
Dizayn etmedin. Evet. Evet. Kap orayı da açalım.
Şöyle şöyle bir misafir odamız.
Ev bayağı büyükmüş ya.
Aynen.
Bütün odalar büyük yani.
iki yüz metrekare yer topluyor.
iki yüz metre evin alanı mı?
Aynen, aynen balkonlarıyla beraberinde.
Oo, çok büyük. Ve odalar çok geniş.
Hı hı. Aynen.
Buradan bakalım şöyle.
Arka bahçeyi görüyoruz.
Arka bahçe. Arka bahçe bir şey hatırlatıyor mu sana abi? Ha?
E, kaldığım eski ev yeriydi.
<laughs> Arka bahçe bana bir şeyler hatırlatıyor.
Eski kaldığım yer oraydı.
<laughs> Ertuğrul beni kapattı.
Onun için orayı daha yarım kaldı sökecektik.
Evet, burada iyi bir esinti var ha.
Evet.
Koridor var. Koridor. Evet, devam ediyoruz. Geniş bir odayı daha dört artı bir dediniz.
Bir de çocuk odası.
Burada da bir çocuk odası. Yerler yine aynı şekilde parke.
Hı hı.
Ee, başka burada detay, arka şeye de bakalım, o nereye bakıyor.
O e, komşu, komşu duvarı ve e, o işte ara duvarı.
Ha, burada ha, komşunun duvarı var. Berlin duvarı gibi yani.
Aynen öyle. E,
Berlin duvarını yıktılar mı? Bir ara yıktılar herhalde değil mi?
ondan haberim yok.
Eskiden doksanlı yıllarda bir duvar vardı değil mi Ertuğrul, biliyor musun?
Evet.
Evet evet duydum onu ama.
Berlin duvarı.
Berlin Duvarı diyorlar.
Evet.
Koridorumuz.
Evet, burada tuvalet banyo var.
Ee, aynen.
Bunlar şöyle bir gösterelim. Biri normal tuvalet, biri de şey herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, tuvaletler orası banyo, termosifon var.
Banyo. Hı hı. Aynen.
Sıcak su.
Aynen.
Yani mutfağa da sıcak su geliyor. Burada da normal e, alaturka tuvalet var.
Hı hı.
Tavanlara kadar seramik yapmışsın.
Evet.
Burada da abdest alma yeri var.
Aynen öyle.
Evet, devam ediyoruz. Mutfak kısmı, tabii kapıdan girildiği zaman sağda salon ve mutfak karşılıklı oluyor.
Evet.
Mutfak kısmı da böyle. Renk, bu rengi çok mu aradın abi? <laughs> Morcivert mi bu?
Niye ki? Hoş hoş değil mi?
<laughs> Bordo mu?
Bilmiyorum.
Bordo, bordo. Değil mi?
Çok, çok da bilgim yok. Yani çok mu aradın derken sanki yok muydu yoksa gözünü mü çıkardın gibi.
Yok, yok, ilk defa gördüm. İşin esprisi.
<laughs> Tamam.
Arada bir espri katmak lazım.
Tamam.
<laughs> Evet, güzel.
Tamam.
Şu açık renk bunu şey yapmış.
Hı hı.
Ee, bunu açık kullanmak güzel olmuş. Yani hep bu, bundan olsaydı boğardı mesela. Şu akıllıca olmuş.
Evet. Aynen.
Evet. Yani masraf göremiyorum ben.
Yok, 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 yok.
Mutfak dolapları tertemiz.
Hiçbir hiçbir masraf yok yani.
Hiçbir masraf yok. Yapılırsa keyfe keder.
Aynen, aynen. İstediğine göre e, düzenleme yapabilir yani.
Yapılır. Camlar pimapen sağlam. Ev çok sağlam.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Betonarme. iki yüz metrekareyi balkonlarla topluyor.
Topluyor, topluyor.
dört artı bir ev.
Evet.
Güzel. Her şey güzel. Ee, başka göstereceğimiz bir şey yok değil mi?
Yani ev bu.
Ev bu. Daha ne istiyorsun diyorsun ha?
Yani.
O yeri belli oldu.
Böyle bahçe, arka bahçe yani.
Burası devam ediyor.
Aynen.
Duvarlar herhalde sınır oluyor.
Avlu, aynen, aynen. Avlu içerisinde.
Karşı. Orası da senin, değil mi?
Benim, benim. İşte dedim ya, es, es, evet.
Eski bir ev. Orayı yıkmadın.
Yarım kaldı. Yıkıyordum. Hı hı.
Yıkacaksın orayı. Bahçe alanımız bu şekilde. Burası ne?
O da bir öyle bir oda ardiye.
Ardiye malzeme koyuyorsun buraya.
Aynen malzeme yeri.
Ha,
Ha evin altında bir oda var gene burada.
evin altı böyle bir kot farkından dolayı bir bodrum çıkarmışsın buraya.
Ardiye. Aynen bir bodrum çıkar. Aynen.
İyi. Burada kazan dairesi olur.
Evet.
Odun kömür koyarsın, malzeme koyarsın, her şey olur.
Zaten de onun gibi.
Tamam.
Hı.
Burada traktörün koyduğun yer. Traktörün de var.
Saman, samanlık burasıydı. Boşalt.
Samanlık. Tamam.
Benim köpek çok yaban ya. Şimdi buradaki sistem nasıl abi? Bunu bir anlat bakalım.
Bunu, bunu anlatayım. Bunu anlatayım. Burası besi yeriydi, dana yeriydi, inek yeri yukarısıydı. Buradan bağlamalı, önünden de buradan hayvanlara yem saman vermek için burası.
Görüyorsun, bağlamalı.
Aynen, aynen.
Buradan yiyorlar samanları.
Aynen, aynen öyle. Yemini samanı oradan yiyor, bağlı sistemde.
Şu da gider, değil mi?
Gideri ve evin, yani aynen evin önünden bahçe sularının gideri. Buradan şeye dökülüyor, kanala dökülüyor.
Ha, bir daha taşıma derdin yok.
Aynen gidere dök. Yok yok yok, buradan şeye dökülüyor zaten, gideri var. Evinki ayrı gidiyor.
O
Buradan o ayrı geçiyor. O e, e, yağmur suları buradan geçiyor.
geçiyor. O, o çok güzel.
Buradan da böyle gidiyor yani. Sıkıntı yok. Aynen.
Yani sistem güzel.
Aynen öyle.
Evet, hazır sistem. Öbür türlü millet pisliği biriktiriyor.
Hayır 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 öyle yok.
Traktörle romorka koyuyor, götürüyor. Buradan tıkır tıkır yorulmadan.
Su olarak su olarak geçiyor. Hayvan gübresi de orada birikiyor aşağıda şurada.
Çok güzel.
Daha yerimiz var yani. Damın altı da boşta.
Ha, var değil mi orada? Koca bir dam burası.
Aynen.
Yüksek, beton, yani şey öyle saç bazıları var.
Yüksek.
Saçtan yapıyorlar komple.
Komple değil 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 duvar duvar aynen.
Bu sadece tavan kısımları saç.
Ee, güçlü bir bak yapı karşı tarafta daha gene.
Evet, bakın kirişlere bakın.
Aynen.
Ne kadar sağlam. Tamam. Diğer yere geçelim. Samanlar var burada.
Evet. Yarı açık sistem şimdi burası.
Yarı açık sistem. Şöyle bir gösterelim.
Aynen.
Bakın ne kadar geniş. elli tane burada hayvan bakılabiliyor.
Aynen. Bakılabiliyor.
Çok güzel. Hani hayvancılık yapanlar için çok ideal bir yer. Hazır sistem. Sütçülük yaptın mı?
Yaptım burada. Aynen. Hayvanları sattım.
Şimdi şey yapmıyorsun.
Burasıydı. Bu bitti artık. Danaya geçtik.
Bunlar da o ne kadar güzel hayvan maşallah. Gözlere bak ya. Kaç yaşında bunlar?
Bunlar yaşında, onlar yaşını geçti. on beşer ay.
Ha, bir yaşında falan.
Yani yaşını anca geldi işte. Onlar on, on bir ay.
Ee, şimdi sen kurbanda satıyor musun bunları?
Kurbana e, tutmuyor, yaşı tutmuyor kurbana.
Tutmuyor. Ha, iki yaşında olacak.
Aynen, aynen.
Kurban için iki yaşında olması lazım. Evet, doğru söylüyorsun.
Aynen.
Seneye artık kısmetse.
Bunlar bıçaktan çıkıyor. Yani kurbanlık o, o uzun vade o e, genelde bizim işimiz değil.
Ha, bıçak mı? Değil.
Besici için yani şu anda biz onu yapamıyoruz.
Değil mi? Sen bunu bıçağa veriyorsun. Kilo hesabı.
Bıçağı aynen, aynen, aynen bıçaktan çıkıyor.
İyi, hayırlısı olsun. Yerin burası.
Şöyle sistem asıl sistem yani, evet.
Bir de orada ha, bakalım oraya bir de.
Şöyle geçebiliriz. Öbür tarafında giriş çıkışı var da.
Burada da hayvanlar boşta geziyor.
Boşta. Aynen. Aynen.
Ha, oraya kadar gidiyor.
Gidiyor.
Böyle bir güneşten korunması için böyle bir yer yapmışsın.
Evet.
Burada tabii hayvanın çok fazla gezmemesi lazım. Güzel, sistem güzel. Her şey hazır. Hayvanlar kapatalım mı?
Dursun. Yok. Rahat ol.
Hı hı. Oo.
Hayvanların gübresi burada birikiyor.
Ha, burada mı?
Aha, aynen.
Tamam.
Şey görmüyor hiç. Hayvanı görmüyor bile. Buradan yukarıdan, buradan da oralardan da rahat atılıyor zaten.
Buradan da atılıyor.
Aynen.
Evet, etrafı çevirmişsin.
Çevrili.
Beton, kirişler, kolonlar tuğlayla çevirmiş.
Aha, aha.
Her şey hazır. Güzel bir doğa, havadar bir yer. Öyle kokunun e, basık olan bir yer değil.
Aynen. Yani.
Koku, rüzgar kokuyu alıp atıyor.
Değil, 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 değil. Aynen.
Sürekli bir esinti var burada.
Evet.
Baksana ne kadar güzel. Buradan da bir kapı yapmışsın. Hayvanlara giriş çıkış için.
Hayvan, aynen. İhtiyaç için evet.
Giriş çıkışta ücret alıyor musun?
<laughs> Kimden alacağım ücreti?
<laughs>
Benden almasınlar.
Belki muhtar geliyordur oraya, ver paraları. <laughs> Sen hayvanını meraya götürüyorsun. Şimdi meradan da para alıyor devlet herhalde, değil mi?
Yok. Alıyor da meraya çıkmıyorum şimdi buradan.
Şu an çıkmıyor.
Meraya.
Sen besicilik yaptığın için meraya çok çıkarmıyorsun.
Aynen. Mera durumumuz bu.
Evet. Hayırlısı.
Su depomuz var burada da. İşte e, sular gittiği zaman kuyu, kuyu, kuyudan da dolduruyordum orayı.
Ha, burada. Aa, iyi. Kaç ton o?
Hmm, sekiz on ton alıyor yani.
Var mı sekiz on ton?
Alıyor, aynen. O bilmiyorum ama ben tahmin söylüyorum onda.
Hmm. Ev bakın sağlam. Yerden yüksekliği, altı bodrum.
Evet.
Tot farkından dolayı. Güzel yapılmış yani, havadar. Çatısı falan her şeyi yeni. altı yedi senelik ev. yedi sene değil mi?
Aynen, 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 aynen. Daha yeni yaptık, evet.
Tamam. Evet. Başka göstereceğimiz bir şey yok değil mi?
Başka yok. İşte burası.
Evet.
Şurası dana buzağı yeri var. Şurada
Ha, ayrıca dana buzağı yeri de burası. Şu yer.
öyle kullanıyordum orayı. Evet, doğumhane olarak kullanıyordum. Burayı.
Bakalım. Ha, şöyle bir yer. Doğumhane.
Doğumhane olarak kullanıyordum ve dana buzağı kalıyordu. Yani ufakken hayvanları bırak.
Evet, şu anda hayvan olmadığı için doğumhanenin durumu vahim.
Aynen. Şu an hayvan olmadığı için. Vay.
<laughs> Evet.
Hayvanlar çok güzel maşallah.
He.
İyi bakmışsın, temiz tutmuşsun. Bazı yerlere gidiyoruz, hayvanlar böyle pislik içerisinde. Ortam çok kötü.
Koku, basık, kapalı yer o.
Ha. Ya, evet değerli dostlar. Balıkesir Karesi Deliktaş.
Deliktaş Mahallesi.
Burada delik taş mı varmış ismi?
Delikli taş.
Delikli taş mı çıkıyor toprağın altından?
Delik, delik e, tarihi bir yer durumu varmış. Yani bir e, ka, kazan gibi, kepçe gibi diyen büyük bir taşın kulpu olduğundan kulpu tutulur gibi ona bir delik taş isim vermişler burada.
Ondan dolayı. Evet.
Köyün olduğu yerdeydi.
Öyle kalmış.
Aynen öyle.
Türkmen köyü herhalde burası.
Aynen öyle Türkmen köyü.
Evet, burası Türkmen köyü.
Aynen.
Herkesin bilgisi olsun, değil mi?
Aynen mutlaka
Yani insanlar iyi insanlar, düzgün insanlar, temiz insanlar, değil mi?
sorun yok. Yani
Yani
orada sorun yok.
sorun yok. Komşuluk iyi, değil mi?
Eyvallah hepsi hepsi.
Komşuluk, komşuluk iyi. Bazı köyler diyorlar ki komşuluklar, müşterilerimiz soruyor. Acaba bizi dışlarlar mı, dışlamazlar mı? Öyle bir şey yok, değil mi?
Ya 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 kesinlikle.
Dışlama falan olmuyor.
Ay, hayır hayır.
Sen kaç senedir buradasın?
Vallahi yaşımız elli, elli yıldan beri ben buradayım.
Yani yok yok, bu köyde misin?
Evet.
elli yıldır burada yaşıyorsun, değil mi?
E, yani.
Öyle bir şey yok.
Yok yok.
İşte köylüden kendi köyü, değil mi?
Kesinlikle. Aha, aynen. Ya dünya öyle bir oldu ki artık öyle bir şey kalmadı.
Yani öyle bir sorun.
Hani bu o senin köydü, benim mahalleydi, senin evdi, benim öyle bir şey kalmadı zaten.
Artık kalmadı ya. Değil mi? Kalmadı.
Yani bitti yani.
Artık insanlar, herkes her yere göç ediyor.
Her yere göç
Her yerden her insan var. Ya hepimiz kardeşiz, değil mi?
or, en fikir orada hiç sıkıntı yok yani.
Bitti ya, bitti ya.
Hayır hayır. Ben de
Aynı toprakları paylaşıyoruz.
aynen.
Atalarımız, dedelerimiz aynı şeyi yaşamış burada. Bizler de aynı şeyi yaşıyoruz. Neyi paylaşamıyoruz?
Ee, cahil hani o düşünceme cahillikten başka bir şey değildir yani.
Cahillik, değil mi? Şucu bucu demek cahillikten başka bir şey değil.
Hani başka bir şey değildir yani. Sadece o yani.
Aynen öyle. Biz birlik ve beraberlik oluyoruz. Dost oluyoruz, kardeş oluyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Eyvallah.
<laughs> İnşallah satılır.
İnşallah.
İnşallah. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.